Evet. Bakalım bir nasılız? Bir ses denemesi önce.
24 Stunden kartı aldık. Weiter.
Sen bir tane aldın değil mi? Senin var zaten.
Halle. Aynen.
Çekebildim mi acaba?
Bunu hemen. Tamam, basılıyor.
Herkese yeniden merhaba ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Vlogtober'da bir seyahat videosu paylaşıyorum ve Halle'deyiz. Küçük bir yer ve bize 2 saat uzaklıkta bir yer. O yüzden bugün buraya gelelim dedik. Bugün bizim için cumartesi ve umarım güzel bir gün olur. Tramvaya bindik ve 24 saatlik bir bilet aldık. Şöyle de bir mikrofon taktım. Bakalım bu videonun kalitesi nasıl olacak, gerçekten merak ediyorum ve bütün çekimleri şu anda GoPro ile yapıyorum. Şimdi tramvaya bindik. Arabamızı tramvayın son durağında bir yer vardı. Park and Ride şurada hemen ücretsiz. Oraya bıraktık.
Büschof burası.
Düşoff.
Büschof.
Düşoff.
Bursa.
Bischoff. <laughs> Burası Bischoff'muş. Tabii ki her zamanki gibi guide'ımız, rehberimiz Mert yanımızda olduğu için o beni gezdiriyor. Ben de sizi gezdiriyorum. Böyle bir hiyerarşimiz var bu kanalda. Şimdi tramvaya bindik ve çikolata müzesine gideceğiz ilk önce. Çünkü birazcık geç kaldık. Biraz keyif yaptık diyebilirim. O yüzden de birazcık geç geldik buraya ama hava çok güzel. Çikolata müzesinin bir saat kısıtı var. O yüzden ilk önce çikolata müzesine gideceğiz. Ondan sonra da artık şehri gezeceğiz. Zaten şehir küçük. Dönüşte de eğer vaktimiz kalırsa ve her yeri gezebilirsek belki Outlet Center'a da gidebiliriz. O da bizim tamamen, daha doğrusu benim performansımıza bağlı. <laughs> Fabrika satış mağazası ve çikolata müzesine geldik.
Fabrika satış mağazası 10'dan 6'ya kadar, müze de 10'dan 5 çeyreğe kadar açıkmış. Ne kokuyor biliyor musunuz? Sagra çikolata çeşmesi kokuyor şu anda burası. Bir nefesini içine çekiyor. Bütün gün burada çalışmak hem iyi hem de kötü bir şey olabilir bence. <laughs> Önce müzeye giriyoruz. Sonra da buraları gezeceğiz. Şöyle. Biletlerin tanesi 8 euro ve yanında çikolata <laughs> verdiler. Ya o kadar tatlı ki. Bayıldım buraya şu anda. Bu biletleri kasadan almanız gerekiyor. Yani aşağıdaki büyük reyonlarda alışveriş yaptıktan sonra ödeme yaptığınız yerden almanız gerekiyor. Biz yukarı çıktık, tekrar aşağı indik. Siz aynısını yapmayın. Bu arada burası dünyanın değil, Almanya'nın en eski çikolata fabrikasıymış ve müzesiymiş. Çok iyi. Buna bir bakalım. Ona göre aşağıdan alışveriş yapacağız. Nasıl?
Çok iyi.
Yani ben çok beğenmedim. Yer misin? Burada bir gruba denk geldik ve bize de böyle çikolata çeşmesi ikram ettiler. Şu an çok serseri duruyorum <laughs> burada.
Çok acı ya. Çok yoğun. O. <laughs>
Aa, çikolatadan yapmışlar.
Bunun çikolatadan yapıldığını söylesem. Herhalde 1952'deki Halle'nin görüntüsü bu. Ve çikolatadan yapılmış. Evet, size şimdi hayallerdeki bir evi gösteriyorum. Duvarlardan sehpaya, yer değil ama <laughs> kütüphane ve kitaplara, piyanoya kadar. Satranç da değil büyük ihtimal ama olabilir. Emin değilim şu anda. Olabilir. Her şey çikolatadan ve o kadar yoğun bir çikolata kokusu var ki şu an burada. Kendiniz bile çikolatadansınız, düşünsenize. Bakın burada şu anda halının nasıl yapıldığını görüyoruz. Göremiyoruz. Şu an görüyoruz. Bu halı bu arada böyle tek tek üstüne kırmızı çikolatayla döşeniyor. Ve sonuç ürünümüz de burada. Çikolatadan halımız hazır. Ve üst kattan çıktık, merdivenleri indik. Fabrika satış mağazasına direkt istemeseniz de içinde buluyorsunuz kendinizi. Evet, Cookie Dough çikolatasının burada bir sample'ı var. Çok iyi fikir bu arada, yani alırsam kesinlikle bundan alırım, beğenirsem yani. Böyle yerlerde çikolata almak biraz riskli oluyor çünkü. Evet, tadalım birlikte. Şöyle bir şey. Bayılmadım. Hani değişik bir tat. Sen beğendin mi?
Tarzım değil.
Şöyle bir tane külah çikolatalar vardı eskiden, hatırlar mısınız? Onlardan bulduk. Bir tane bundan alıyoruz. Bunu da böyle şöyle bir paketi 3.95. Mesela ben kardeşime alacağım şeyi buldum. Buranın Advent Calendar'ını alacağım tabii ki de. Bence çok hoşuna gidecek. Şöyle, bunun da fiyatı 8.95'miş. Bir tanesini hoşa almıştım. Mert de istedi. Şimdi benim kozmetik Advent Calendar'ım olacağı için ona da çikolata almak mantıklı. Ve bildiğiniz gibi Türkiye'ye gidiyoruz birkaç gün sonra. Onun için Mustafa'ya bundan Oreo'lu çok sever. Bunların hepsinin tanesi 1.49 bu arada. Sonra bir şurada karamel ve deniz tuzlu gördüm. Bunu kendime. Bir de Şunu gördüm ama bir tane daha bir şey görmüştüm. Sadece evet vanilyalı. Bir de şunu da Joe'ya düşündüm. Yer fıstığı ezmeli. Hatta bundan Mustafa'ya da alabiliriz. Ha, bunlar bir de 90 sente düşmüş. Süper. Böyle. Bir tane daha böyle denemelik. Buna da bakabiliriz. Bayağı sevdim yalnız bu olayları. Üçüncü kere bayağı çikolata deniyoruz şu an. Bir tanesini paylaştık Mert'le, çok iyiymiş. Böyle içi nuka dolu. Bunu da kendim <laughs> aldım.
Da uz.
Burada gördük şimdi. Oradaki deneme olandan. Bunun da 400 gramı 3.90'mış. İki tane alırsak da 7.20 olacakmış. Resmen çocukluğum para çikolata, bayılırım. Alıyorum bundan. Bunun tarihi ne zamanmış? 10 2024, süper. Sinoş'a da alıyorum. Hatta biz de iki tane alalım. Şöyle üç tane aldık. Şöyle üçlü. Tanesinin fiyatı da 99 cent. Bir tane de Mert'in babasına, Hasan Baba'ya bundan alıyoruz. Şaraplı çikolata. Ve içinde vişneli aslında. Güzelmiş bu da. Bunun da fiyatı 1.89. Ve biraz önce söylediğim gibi burası Almanya'nın en eski çikolata fabrikası. 1804'te açılmış. Bir tane de Sinoş'a bu bez çantadan alıyorum. Böyle buraya özel. Bunun da fiyatı 2 euro. Burada da minik hediyelik eşyalar var. <laughs> Bu da Almanya'nın en eski dedim ya biraz önce. En eskiyi çizmişler. En cool'u diye çevirmişler çikolata fabrikası. Şimdi çıktık çikolata müzesinden ve tramvay bekliyoruz. Hemen zaten önünde tramvayda. Aslında bir arabaya gidecektik ama hava şu anda o kadar sıcak ki bagaja koysak bunların hepsi büyük ihtimal çok kötü durumda olacaktı. O yüzden dedik ki yanımıza taşıyalım, en azından bize daha <laughs> serin serin gezerler. Şimdi tramvayı bekliyoruz ve şehrin arka tarafı, yani arkama doğru olan kısmını ve gerçekten şehir merkezine doğru gidiyoruz şimdi. Şimdi şehir merkezine sayılırız. Buradan geldik, hemen şurada da tramvaydan indik. Ve yolun daha ortasında bile değiliz. Böyle bir tane dondurma makinesi gördüm. İlk defa dondurma otomatı görüyorum bu arada. Gerçekten çok enteresan. Böyle tuhaf şeyleri hep, tuhaf denmez de farklı şeyleri hep Japonya'da görüyordum. Almanya'da da ilk kez bu kadar değişik bir şey gördüm. O yüzden size de paylaşmak istedim. Çünkü burası böyle değişik bir yer olması için fazla küçük bir yer bence. Evet, buranın AVM'lerinden bir tanesi de Charlotten Center. Buraya bir girelim, biraz serinleyelim dedik. Bu arada neden öyle ünlü dedim bilmiyorum ama ünlü falan değil bence burası. <laughs> Öyle ağzımdan çıktı. Bir sineması var içinde, bir tane hamburgercisi, bir restoran, bir de dönerci var tabii ki. Tabii ki.
Terk edilmiş AVM gibi.
Evet, galeriyalar hani böyle terk edildi ya, aynı onlar gibi. Böyle girdik ve çıktık, serinleyemedik. <laughs> Sonra ama dönerciye baktık, 4.6 puanı ve 500 tane de yorumu vardı. Yani her yerdeyiz gerçekten.
Heh, tamam.
Şehrin ortasında böyle kum havuzu var. Çocuklar oynuyorlar, o kadar güzel ki. Gerçekten. Ve bazı yerlerde Amerika'da falan bunlar mesela buraya aitmiş ve kimse alıp evine götürmüyormuş. Burada da öyle olabilir çünkü bir tane bebek var şu anda ve bayağı ciddi şurada oyuncaklar var. Ve çocuklar oynadığı için o tarafı çekmiyorum. Mimari güzel evet ama bayağı küçük. Yani gerçekten küçük. Böyle Euroshop gibi bir yere girdik. Çok alakasız ama uzun zamandır böyle kalemlerden arıyorduk ama bundan değil, küçükten alalım. Şu inceden değil mi?
Aynen.
Kalın değil. Şöyle inceden. Mert <laughs> böyle iki tane mavi olandan alacağız. Ben de şunları çok beğendim. O kadar güzelmiş ki.
Evde krem tıraş vardır.
Var. Şöyle gri ve pembe ve siyah alacağım. Pardon, gri, pembe ve beyaz alacağım. Çok hoşuma gitti. Bunlar da ne kadarmış? Galiba 1.19 bunlar da. Böyle bayağı yeni okula başlayan <laughs> kız kalemleri. Bu şey değil mi? Anlat anlat dinliyorum. Burası da oradan sonraki kısım. Burada da böyle alışveriş için sıralı mağazalar var. Güzel bayağı. Burası bana gerçekten Dresden havası verdim. Çünkü çok yakın buraya. Şimdi bir Nananuna'dayım. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama burası da bize biraz uzak. O yüzden böyle bulduğumuzda farklı şehirlerde de olsak gidiyoruz. Mesela bu çok güzelmiş. Tam bir Vlogtober havası ama çok yapay. Yani böyle biraz daha tüylü derken buldum. Böyle tüylü tüylü bir şeyler olsa daha güzel olur diye düşünüyordum. Tam da güzelmiş. Tam da böyle bir şey arıyordum. Karşıma çıktı. Buna bir bakalım. Bu çok güzelmiş gerçekten. Bayıldım. Şimdi bunu tekrar bırakmaya karar verdim. Çünkü kardeşim dün çok benzerini aldı bana Amerika'daki Aldi'den. Onunla çok benzer olacaktı yoksa. Yani çok alakasız Halle'de bunu bulmam ama ben normalde farklı bir şey arıyordum. Ama böyle bir şey gördüm ve bu çok daha hoşuma gitti. Çok güzelmiş. Bayıldım. Boyu falan da çok iyi. Zaten böyle çok uzun olsun istemiyordum. Bunu alıyorum. 20 euro. Çok iyi fiyat. Gerçekten hiç aklımda yokken bu peluşu buldum ve aslında ben farklı bir şey arıyordum. Bunu görmek daha iyi oldu çünkü o daha uzundu.
Ama şimdi sen konuya yanlış yerden giriyorsun. Şimdi bir saat zaman geçirdiğini düşünecek seni izleyenler. Halbuki yani biricik karıcığım 5 dakikada, yani 5 dakika bile değil, muhtemelen 4 dakikada çözdü. Alacağını aldı.
Mert bir an çok korktu. Dedi ki Ya biz buraya H&M gezmeye mi geldik falan dedi böyle ama hani çok da ofansif yaklaşmamaya çalışıyor. Bir saniye dedim, hemen bir şeye bakacağım. Buldum. Çok güzel dedik. Aldık ve çıktık. Yani hep böyle oluyor zaten çünkü çok sıkılıyorum gerçekten gezerken. O yüzden hiç de bekletmedim. Böyle burada Rossmann var, Rewe var, Saturn var.
Satürn var, Reve var.
Bayağı güzel yani burası. Hatta şurada canlı müzik var bir tane. O yüzden çok da konuşamayacağım. Yani telif falan yemeyelim. Tam olarak adının şu olduğu bir yere girdik ve birkaç bir şeye bakacağız. Bir tane baharat aldık.
Tarçın.
Böyle tarçın aldık bir tane. Bir tane daha alabiliriz. Bak istersen o paprikadan alabiliriz. Güzele benziyor. Şunu da ama. Bir tane paprika aldık. Bayağı güzel şeyler var. Bak istiyorsan şu da olabilir. Burada da böyle el yapımı seramikler var. Bunlar da çok güzelmiş aslında. Gerçekten bayağı iyiler. Ama bunlara... Aa, içi çok tuhaf. Bunlara kahve konur mu hiç emin olamadım şu anda. Ama ben şunu çok beğendim. Gerçekten çok tatlı duruyor. Pembesi ve yeşilin tonu. Bayıldım. Bir tane bundan alıyorum. Bunun fiyatı bu arada bayağı uygun. 2,46. Ve burada daha farklı renkleri de varmış. Kahverengisini mi alsak acaba? Halle'ye alışveriş yapmak için gelmişiz gibi duruyor ama gerçekten değil. Her şey karşıma çıkıyor şu anda. İnternette gördüğüme baktım ama bu çok daha güzel olduğu için bunu alacağız. Yani gerçekten girişte küçük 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 dedik ama Halle gerçekten çok güzelmiş ve benim şahsen bütün beklentilerimi karşıladı.
Küçük değilmiş öncelikle.
Bütün alışverişlerimi yaptım. Kaç gündür Instagram'da gördüğüm, işte orada burada gördüğüm ve kendime kaydettiğim her şeyi aldım. Gerçekten sanki buraya alışveriş yapmaya gelmişiz gibi oldu ama değil. Önüme çıktı hepsi ve bakmamıştım yani. Aa bu da varmış, aa şu da varmış deyip deyip hepsini aldık. Şimdi meydanına çıktık. Burası gerçekten Dresden'e çok benziyor. Tabii ki çok yakın. Ondan da kaynaklı ama gerçekten çok güzelmiş. Buraya gelinir yani. Cidden gelinir. Tchibo bulduk ve Türk kahvemiz bitmişti. <laughs> Onu da dedik alalım <laughs> gelmişken. Şu gelmek istedi. Evet, burada da mini bir Flohmarkt var. Şimdi bakarız detaylarına. Bu arada burada olur da kalırsak diye de şuradaki Bed and Breakfast otelini ayarlayabiliriz diye konuşmuştuk ve görmüştük. Hani burada eğer gelirseniz kalırsanız, yani kalmak için gelirseniz eğer, burası bizim gördüğümüz yerler arasındaydı.
Şu arkasını da çek istersen.
Burası da hemen zaten Hallmarkt diye geçiyor. Hemen Edeka'nın karşısında.
Merkez Kilisesi gibi.
Burası da Hauptkirche.
İsmi.
Şimdi tam önümüzden bir tane tramvay geçiyor. Bakalım mikrofon kendini göstermesi gereken bir andayız şu anda. Şimdi normalde kahve falan içeriz biz her gittiğimiz şehirde ama hem şu anda saat biraz akşamüstü oldu hem de zaten kahvemizi içmiştik. Yolda gelirken kendime kahve yapmıştım. Mert'e de termosta ve kahvaltıyla birlikte duruyoruz. Yulaf lapası yemiştik en son yolda. O yüzden şimdi bayağı bir yürüdük ve şehri neredeyse bitirdik sayılır. Kahve içmeyeceğiz ama galiba yol üstünde bir yer var. Orayı göstereceğim size. Geldiğimizde belki kahve içeriz diye Mert bulmuştu. İyi puanlı bir yer. Saçım uçtu. Ama şimdi acıktık ve akşam yemeği, öğle yemeği, akşam yemeği artık ne derseniz ikisini birlikte yiyeceğiz. O yüzden de bir hamburgerci bulmuştuk. Böyle çok değişik bazlama ekmeği gibi yapıyorlar ekmeklerini ve üstü böyle çörek otlu falan. Küçük bir pideye benziyor hatta. O yüzden oraya gideceğiz şimdi. Bir de pumpkin çorbası gördüm. Balkabaklı çorba gördüm. O da eğer güzelse ondan da denemek istiyorum. Çünkü düşünüyorum hiç balkabaklı çorba yememiş olabilirim. Ve şu anda Vlogtober'da olduğumuz için tam yeri tam zamanı diyoruz. O yüzden şimdi oraya gidiyoruz. Orayı da göstereceğim. Geldiğimiz hamburgerci burası. The One. Ve içeri gidiyoruz. Hello. Mekanımız burası. The One Barbecue. <laughs> Asla söyleyemem. Ve bayağı boş bu arada ve şöyle bir arka bahçesinde oturuyoruz şu anda. Fiyatlara bakalım. Vorspeisen, başlangıçlar. Böyle parmak yemekleri diye geçiyor yani böyle minik parmesan kızartmaları. Salatalar. Niye böyle tutuyor bu hiç anlamadım. Ve etin neresi oldu? Çok mantıklı.
Evet. Biz şimdi Outlet diye farklı bir yere <laughs> geldik. Bir karışıklık oldu. <laughs> O yüzden şimdi bu videoyu burada kapatıyorum. Ve market vloguna geçiyorum. Aldi'ye gideceğiz. Öyle. Çok teşekkürler izlediğiniz için, bizimle bugün gezdiğiniz için. Bir sonraki videoda yine görüşeceğiz ve ben de huzurlarınızda Mert İnanır'a teşekkür etmek istiyorum. Bizi gezdirdiği için. <laughs>